Selam arkadaşlar. Kur'an'ın Kodu'nun 9. bölümüne hoş geldiniz. Yeni ve karmaşık bir teknolojik alet aldığınızda, mesela profesyonel bir kamera veya bir drone, kutunun içinden mutlaka bir şey daha çıkar. Kullanım kılavuzu. O kılavuz, aletin her parçasını, her fonksiyonunu, potansiyel hatalarını ve en verimli nasıl kullanılacağını anlatır. Peki neden? Çünkü o aleti en iyi, onu tasarlayan üreticisi tanır. Şimdi bir de kendimizi düşünelim. İnsan, korkuları, umutları, zaafları, potansiyeliyle bu kadar karmaşık bir varlık. Peki ya insanın da bir kullanım kılavuzu olsaydı? Onu en iyi tanıyan yaratıcısı tarafından yazılmış bir kılavuz. İşte bugün Kur'an'ın tam da bu yönünü, yani insan ruhunun en derin kodlarını nasıl çözdüğünü, fıtratımızı yani fabrika ayarlarımızı nasıl bu kadar iyi bildiğini ve onu nasıl iyileştirip dönüştürdüğünü inceleyeceğiz. Bu, Kur'an'ın yaşayan, nefes alan mucizesidir. Kur'an sadece kurallar koyan bir kitap değildir. Her şeyden önce ruhumuza tutulmuş bir ayna gibidir. En gizli korkularımızı, en derin arzularımızı ve en büyük zaaflarımızı bize gösterir. İnsanın temel psikolojik durumlarını binlerce yıl öncesinden teşhis eder. Örnek 1. Modern çağın vebası, anksiyeteyle huzur arayışı. Bugün milyonlarca insan anksiyete, gelecek kaygısı ve içsel bir boşluk hissiyle yaşıyor. Kur'an bu durumun kökenine iner ve Ra'd suresi 28. ayette evrensel bir teşhis koyar. Bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur, tatmin olur. Bu sadece dini bir slogan değil, derin bir psikolojik prensiptir. İnsan kalbi kendisinden daha büyük bir anlama, sarsılmaz bir güce bağlanmadığı sürece huzursuzdur. Kur'an, bu huzursuzluğun ilacının evrenin sahibiyle bir bağ kurmak olduğunu söyler. Örnek 2. En büyük virüs, kibir ve ümitsizlik. Kur'an insanı yıkan iki temel psikolojik virüsü tekrar tekrar gündeme getirir. Kibir ve ümitsizlik. Şeytanın hikayesi aslında bir kibir analizidir. Firavun'un hikayesi güç zehirlenmesi ve kibrin bir portresidir. Buna karşılık Kur'an, tevazuyu yani kendi acizliğini bilmeyi ve şükrü yani sahip olduklarının farkında olmayı bir tedavi olarak sunar. Aynı şekilde hayatın zorlukları karşısında pes etmeyi yani ümitsizliği en büyük günahlardan sayar. Yusuf suresinde Yakup peygamberin ağzından bize şu ilkeyi verir.
Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Çünkü kafirler topluluğundan başkası Allah'ın rahmetinden ümidini kesmez. Yusuf 87. Bu depresyona ve çaresizliğe karşı 1400 yıllık bir reçetedir. Kur'an, polyanmacılık yapıp her şey harika demez. O acıyı, korkuyu, kıskançlığı, yani insanın karanlık tarafını tanır, teşhis eder ve sonra ona bir çıkış yolu, bir umut ışığı sunar. Peki bu teşhis ve reçeteler işe yarıyor mu? Sadece teoride mi kalıyor? Bunun için tarihteki en büyük laboratuvar deneyine, yani ilk Müslüman nesline, sahabeye bakmamız yeterli. Kur'an'dan önce o toplum nasıldı? Kabilecilik ve kan davalarıyla parçalanmış, ırkçılığın asabiyet kök saldığı kız çocuklarını diri diri toprağa gömebilen, alkol ve faizin normalleştiği, sosyal ve psikolojik hastalıklarla dolu bir toplumdu. Kur'an'dan sonra aynı insanlar aynı coğrafyada sadece 23 yıl gibi inanılmaz kısa bir sürede nasıl bir dönüşüm yaşadı? Birbirinin kanını döken Evs ve Hazreç kabileleri can dostu kardeşler oldu. Kibirli kabile reisleri mütevazı hizmetkarlara dönüştü. Kızlarını yük olarak gören babalar, onlara en güzel değeri veren, onları eğiten insanlara dönüştü. Birbirleriyle savaşan dağınık kabilelerden dünyaya adalet ve medeniyet taşıyan birleşik bir toplum doğdu. O tarihin gördüğü en hızlı ve en köklü toplumsal ve psikolojik dönüşümdür. Hangi felsefe, hangi ideoloji veya hangi lider bir nesli bu kadar kısa sürede bu kadar derinden değiştirebilmiştir? Bu dönüşümün motoru, Kur'an'ın insan ruhunun kodlarına doğrudan hitap etme ve onu yeniden programlama gücüydü. Peki tüm bunlar 1400 yıl önce yaşandı. Bugün 2025 yılında yaşayan bir gence Kur'an'ın psikolojik olarak ne faydası var? Kur'an, bugünün insanı için adeta bir manevi ilk yardım çantası sunar. Alet 1. Sabır, aktif direnç. Kur'an'daki sabır, pasifçe oturup beklemek değildir. Stres, başarısızlık ve hayatın zorlukları karşısında aktif bir şekilde direnmek, dayanıklılık göstermektir. Bu günümüzün psikolojik dayanıklılık, resilience dediği şeyin ta kendisidir. Alet 2. Şükür, pozitif odaklanma. Modern psikoloji, pozitif psikoloji akımı ile birlikte şükretmenin ve şükür günlüğü tutmanın zihinsel sağlık üzerindeki muazzam faydalarını keşfetti. Oysa Kur'an 1400 yıldır bunu müminin zihin yapısının merkezine koyar. Eğer şükrederseniz size olan nimetini kesinlikle artırırım. İbrahim 7.
Bu, beyni hayattaki eksiklere değil, var olanlara odaklanmaya programlamaktır. Alet 3. Tevekkül, güvene dayalı huzur. Belirsizliklerle dolu bir dünyada tevekkül prensibi, elinden gelenin en iyisini yaptıktan sonra sonucu ve kontrol edemediğin şeyleri Allah'a havale etmektir. Bu, her şeyi kontrol etme çabasının getirdiği o ezici anksiyeteyi ortadan kaldıran en güçlü panzehirdir. Yani modern psikolojinin uzun araştırmalar sonucu ulaştığı mindfulness, pozitif psikoloji, amaç odaklı yaşam gibi kavramların özü, Kur'an'ın 14 asırdır sunduğu bu alet çantasında zaten mevcuttu. Kur'an'ın insan psikolojisini bu kadar derinden anlaması, en temel korkularımızı teşhis edip onlara pratik ve etkili çareler sunması ve tarihsel olarak kanıtlanmış dönüştürücü gücü, onun yaşayan bir mucize olduğunun en büyük kanıtlarından biridir. O sadece sizin hakkınızda konuşan bir kitap değil, doğrudan size konuşan bir kitaptır. Belki de sizi, sizin kendinizi tanıdığınızdan daha iyi tanıyan bir kitaptır. Kur'an'ın bireyi nasıl onardığını gördük. Peki ya toplumu nasıl inşa eder? Kur'an'ın ortaya koyduğu adalet, miras, aile ve ceza hukuku gibi sistemler bugünün karmaşık dünyasına ne söylüyor? Bir sonraki bölümde Kur'an'ın hukuki ve ahlaki mükemmellik kodunu inceleyeceğiz. Size psikolojik olarak en çok dokunan Kur'ani ilke hangisi? Sabır mı, şükür mü, tevekkül mü? Deneyimlerimizi yorumlarda bizimle paylaşın. Kur'an'ın Kodu ile ruhumuzun derinliklerine inmeye devam etmek için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.